Anne babalar özellikle çok hani gerçekten sıkıntılı oldukları bir durum.
Evet.
Alt ıslatma problemleri de efendim bakın nar kabuğunun böyle faydaları var. Peki nasıl kullanılacak hocam?
Şimdi bu altını işemeyen çocukların durumuna göre nar mesela
Altını gece ıslatması yaşayan büyük yaş çocuklardan bahsediyoruz değil mi hocam?
yok, küçük çocuklardan bahsediyoruz.
Küçükler var.
Büyükler de büyüklerin problemi daha değişik oluyor.
Büyüklerde de. Evet.
Bu bakımdan onunla ilgili olarak yine tabii
Bir psikoloğa gidilmesi.
yani küçükten büyük belli bir yaşa mesela bunların belli bir yaş dönemi vardır. 7-8 yaşına kadar olan dönemlerde kesilme ihtimali olur. Bir de buluğ çağına gelmesine rağmen kesilemeyen işemeler durumu vardır. Bunlar için de tecrübe edilebilir.
Hı hı.
Mesela bakın ben size şunu da getirdim. Bu selvi ağacı ile ve kozalakları biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bakın şuradaki kozalakları.
Hı hı. Evet.
Bunlar da şey olarak çocuk işemelerinde
Alt ıslatma problemlerinde. Hı hı.
fevkalade iyi neticeler veriyor. Yani isterseniz bunda bir gösterin şeye.
Evet. Evet, ekranımızda gösteriyor şu an. Evet. Gerçekten. Bunlar peki hocam nasıl kullanacak dedik. Bu arada cevaplarımızı vermeden önce de bir reklam aramız var. Reklamlarımızdan hemen sonra efendim sevgili annelerimiz de dikkatle dinlesinler. Alt ıslatma problemlerinde bir çözüm, bir koruyucu hekimlik açısından hocamızın tavsiyeleri olacak. Reklamlardan hemen sonra Mozaik'te inşallah. Evet, sivilcelere de faydalıymış. Şimdi biz hocam sağ olsun reklam arasında da bilgileniyoruz. Dedim keşke bilseydim, yayın öncesi bir kullanırdım şurada sivilce için. <laughs> Çok da iyi gelecekti. Evet efendim, sivilcelere de faydalıymış kabuğu ayrıca. Şimdi ben üzülüyorum. Attığım nar kabuklarına yanıyorum hocam. Şimdi hakikaten böyle içimde bir cız etti. Kabuklarını attığım için çok büyük bir üzüntü duydum. Şimdi efendim reklam öncesinde alt ıslatmalardan bahsetmiştik. Çocuklarımızda nasıl önleyebiliriz? Nasıl kullanacak izleyicilerimiz efendim bu noktada?
Şimdi bunun birkaç kullanma şekli vardır. Bu kullanma şekillerinden bir tanesi mesela kabukları toz haline getiriyorsunuz.
Evet.
Çocuğun yaşına göre küçük yaştaki 3-5 yaş arasındaki olanlara yarım çay kaşığı olarak toz haline, evet, onu
Toz haline getirilmiş kabuk. Hı hı. Bu kabuk hocam şeyi soracağım. İçindeki bu beyazıyla birlikte değil mi?
tabii beyazıyla beraber birlikte olduğu gibi oluyor.
Beyaz bir şey görünüyor. Onunla birlikte yani olduğu gibi.
Bir de yani narın tabii bu dışında biliyorsunuz tanelerinden biraz sonra bahsedeceğiz. O beyaz zarı da atılmasın yani. Onu da söyleyelim.
Zarı da atılmasın. Evet.
Ondan bahsedeceğiz size biraz.
Hiçbir şeyini ziyan etmiyoruz efendim.
Evet.
Hakikaten çok değerli.
Bu Toz haline getiriyoruz. Şeker veya balla beraber çocuk onu şey yapamam bir yerler.
3-5 yaş arası yarım çay kaşığı kadar kabuk, toz haline getirilmiş kabuk, evet.
Evet, yarım çay kaşığı. Evet, toz haline getir. Onu efendim şey yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Toz şekerle veya pudra şekeriyle beraber veyahut da işte balla beraber karıştırıp ne yapıyoruz?
Veya balla.
İçiriyoruz onu.
Kaşıkla, yani kuru bir şekilde sulandırmadan.
Tabii
Hı hı.
şey yapabiliriz.
Evet.
Ayrıca yani sulandırmadan değil, biraz sonra bir de nar ekşi nar suyuyla da yine işeme noktasında etkili bir çalışma yapılabiliyor.
Yapılabilir, değil mi?
Bununla ilgili olarak da sabah ve akşam yemekten önce ekşi nar suyu çocuklara birer tatlı kaşığından bir yemek kaşığına kadar verilmek suretiyle onların da yine işeme noktasında iyi neticeler alınabiliyor.
Evet. Evet, bal ıslatmalara faydaları var.
Ama bu arada tabii işemenin korunma noktasında çocuklarda bazılarında çok hareketli oluyor. Belinin açılma diye halk arasında bir tabir vardır. Bu bakımdan da belini böyle masaj yapmak, her akşam uzatıp masaj yapmakta yarar vardır, fayda vardır.
Fayda vardır. Evet, bu şekilde bir, evet.
Bu şekilde şey yapılır. Ayrıca narın çiçeği de bu noktada kullanılabilir. Nar çiçeğine de geçeceğim şimdi. Çünkü nar çiçeğini de ayrı şey yapıyoruz. Kabuk kısmı. Yani bir fonksiyonu yok. Sadece şerit problemi yok.
Evet, hakikaten.
Kanamalara gidiyor. Diş eti kanamalarında oluyor. Ağız yaralarına mesela onu kaynatıyorsun. İçine bir miktar şey koyup bal koyup gargara yapabiliyorsun.
Bal koyup.
Boğaz ağrılarında fevkalade antiseptik özellikleri var. Astringent özellikleri var. Bu bakımdan bunu çok geniş kullanma sahaları oluyor tabii.
Kullanım alanı hakikaten çok geniş maşallah.
O bakımdan kurtlar içinde olabilir ama daha çok ne yapıyoruz? Şerit konusuyla ilgili. Kurt içinde bir bardak kaynayan suya efendime söyleyeyim 5 gram kadar koyuyoruz, kaynatıyoruz onu. 5 dakika kadar kaynatıyoruz. Onu muntazam sabah, öğle, akşam yemeklerden önce veriyoruz çocuklara ve büyüklere.
Evet.
Büyüklere bardakla, çocuklara da kaşık veyahut da 2 kaşık olarak vermek suretiyle onun dozunu ayarlıyoruz. Mümkün olduğu kadar dikkatli olmakta da yarar var tabii.
Doktora bir danışmak lazım. Evet, öncesinde.
Her şeyin bir yan etkisi olabilir.
Hı hı.
Bunun da tabii narı kullanıyoruz biz ağız tadı, damak noktasında olsun. Ama bir de bunun şifa için kullanırken de dikkatli olmak lazım.
Evet.
Doktor veyahut da bu mevzudaki uzman kişiyle danışarak bu işi yapmakta yarar var tabii.
Fayda var.
Bunu tabii de belirtmekte yarar vardı tabii.
Evet, bu arada 0212 alan koduyla 674 01 51 numaralı hattımızı hatırlatalım. Yurt dışından aramak isteyen izleyicilerimiz artı 90 212 674 01 52 numaralı hattımızı arayacaklar. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olmak istiyorum. Hocamıza sorularınız varsa hakikaten burada bir kaynak, gerçekten yılların deneyimi. Hocam peki bu kadar faydası var. Gerçekten kıymetini bilmiyormuşuz. Ben şimdi böyle daha iyi hissediyorum. Allah razı olsun sayenizde. Şimdi artık nar kabukları sanıyorum evlerimize atılmayacak. Böyle bir güzelliğe de vesile oldunuz.
Tabii tabii yani evet.
Peki başka ne faydaları var bize?
Yani şimdi bir de şu var. Narın kabukları atılmayacak. Nar ağacının dibine gittiğimiz zaman da dikkat edersiniz o narın çiçek kısımlarının belli bir zaman sonra döküldüğünü görürüz. O dökülenleri de hiç olmasa toplayıp güzelce onu güzelce yıkayıp kurutmak, kuruttuktan sonra bir cam kavanoza koymak ve kullanmaya hazır vaziyette bekletmek.
Değerlendirebiliriz. Evet.
Şimdi biraz sonra nar çiçeğinin mesela bağırsaklarda yara ve iltihaplarında kullanılması var. Diş etlerinde yine var. İltihaplı yaralar, bademciklerde. Efendime söyleyeyim bu şeker düşürmede falan şeyleri var. Bu mevzuda evet, bu mevzuda ne yapıyoruz?
Etkileri var. Evet.
6 gram kadar mesela bağırsak yara ve iltihaplarında 6 gram kadar nar çiçeğini alıyoruz. Güzelce bunu şey yapıyoruz. Toz haline getiriyoruz. Kitre zamkıyla beraber karıştırıyoruz onu. Kitre zamkıyla beraber karıştırıp yiyoruz.
Evet.
Yiyemeyen, pratik olarak yiyemeyenlerin balla beraber yemesinde yarar var. Bağırsaklardaki şikayetlerde, kolitlerde, yaralarda, efendim iç kanamalarda bunu bir şifa kaynağı olarak kullanmakta yarar vardır.
Yaralar.
Yani biz bunu tavsiye ederken ilaç olarak tavsiye etmiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da bize ayetlerle hediye etmiş olduğu bu bitkiyi kullanalım. Onun içerisinde elbette ki Cenab-ı Hakk'ın gizlemiş olduğu şifaları da bu vesileyle beraber almış oluruz.
Muhakkak. Muhakkak.
Nasıl ki vettini ve zeytunu diyoruz da zeytin ve incirle ilgili olarak Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimuşşan'da yine bu şekilde bize müjdeler veriyor. Şimdi yani mesela bir inciri, bir zeytini kullanmanın şifaları çok acayip biliyorsunuz.
Hakikaten, hakikaten.
Yani onun tutuyorsun, inciri yiyorsun, bağırsaklarını efendim fevkalade iyi geliyor sana.
Bak.
Efendim zeytinyağına koyuyorsun, incirle zeytinyağını beraber karıştırıyorsun, kabızlıkları harika gideriyor.
Evet, hakikaten çok faydaları var.
Çok faydaları var tabii.
Gerçekten bunları bilmek çok önemli. İnşallah değinmeye devam edeceğiz efendim. Bir yemek VTR'miz var. Bizler Salon Tali'ye gitmiştik. Oradan güzel bir yemek tarifi aldık. Yine sizler için efendim bir soğuk salataydı. Ve bu arada tarifimizden hemen sonra hocamızın bu değerli kitabını bir kez daha göstermek istiyorum. Bir şifalı bitkiler ansiklopedisi 30 yıllık birikimle hazırlanmış olan bir ansiklopedi. Bu arada bizlere en çok SMS göndermiş olan soru sorabilirsiniz SMS'leriniz sırasında. Efendim iki izleyicimize hediye edeceğiz bu değerli ansiklopedi.